yirmi üçüncü sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde x kare artı y kare eşittir yirmi altı çemberi verilmiş. Çemberimizi bir çizelim. Merkezi orijin. Yarıçapı kök yirmi altı olacak. Çemberin altı birim uzak, e, uzunluğundaki kirişlerin orta noktalarının geometrik yer denklemini sormuş bize. altı birim uzunlukta kirişler alacağız. altı birim olacak kirişimiz. altı birim olunca dikme çizdiğimiz zaman üçe üç diye böler. üçe üç diye böldük kirişi. Yarıçapta nedir? Yarıçapta kök yirmi altı. O zaman kirişin diğer merkezden ne kadar uzaklıkta olduğunu bulacağız. Burayı bulacağız. Buraya da x diyelim. X'i bulacağız. X'in karesi üçün karesi kök yirmi altının karesi. Buradan da x'in karesi eşittir yirmi altı eksi dokuz on yedi. X'in karesi on yedi çıktı. X ise kök on yedi çıkıyor. Biz artık kirişlerimiz altı birim, şey, kök on yedi birim uzaklıkta olacak. Nereden? sıfır sıfırdan. Yani sıfır sıfır noktasından ne kadar uzaklıkta olacakmış kirişlerimizin orta noktaları? Bunlar hep orta noktalar. Orta noktaların uzaklığı kök on yedi birim. Yani yarıçapımız, yeni çemberin yarıçapı kök on yedi oluyor. Bu yeni bir çember olmuş oluyor. Bunların hepsi R kök on yedi. O zaman yeni çemberi yazalım. Merkez sıfır sıfır olduğu için yine x kare artı y kare yarıçap R'nin karesi yani kök on yedinin karesi. O da on yedi yapacak. Seçeneklere bakıyoruz. X kare artı y kare on yedi. O da C seçeneğinde var. Cevabımız C seçeneği.